Değerli Venüs Gayrimenkul izleyicilerimiz, sevgili takipçilerimiz, Venüs Emlak olarak Balıkesirli Gönen ilçesi Beyoluk köyümüze geldik. Beyoluk rakımı yüksek, yaklaşık dört yüz rakımı olan yüksekteki köylerden, oksijeni bol olan orman köylerimizden bir tanesindeyiz. Bizim sekiz bin sekiz yüz metrekareden oluşan bir arazimiz satılıktır. Yollarımız bu şekildedir. Ana asfalttır. Biz Gönen'den geldik. Ee, yaklaşık Gönen merkezden Beyoluk köyümüz yirmi beş kilometre mesafede. Bizim arazimiz sol tarafta, paylaşmadan önce göstereceğim. Köy, köy meydanına da yaklaşık üç kilometre mesafedeyiz. Şurada görmüş olduğunuz çeşmeler yaz kış akmaktadır. Burada yaz kış tat suyunuzu içebilirsiniz. Suyun bol olduğu yerlerden bir tanesi, hiç su problemi yok. Zaten ormanın güzelliğinden, ağaçlarımızdan, su çiçeklerinden anlayacaksınızdır. Evet, ana asfalttan geliyoruz. Geldikten sonra zaten drone görüntülerinde de mutlaka paylaşacağım sizler için ama şöyle göstereyim. Şimdi e, ana asfalttan sonra şu yoldan devam ediyoruz. Burası orman yoludur. Yaklaşık üç yüz metre mesafede gibi sekiz bin sekiz yüzden e, metrekareden oluşan arazimize gidiş yolumuz bu şekildedir. Gelin beraberce bakmaya devam edelim. Evet, şöyle orman yolumuzu göstermeye devam ediyorum sizlere. Tabii şu anda e, yolu görüyorsunuz, dolgu topraktır ama ben yerimize götürürken sizlere böyle her detayı göstermek istiyorum. Ormanın içerisinde her yerde sular akıyor zaten. Şöyle bir su yolumuz da burada oluşmuş. Şöyle mis gibi oksijeni olan çok güzel bir yerdeyiz. Özellikle ormanın içerisinde arazi arayanlar, e, bakir bölge arayanlar, yol problemi olmasın diyorsanız yolumuz da gayet düzgün burada da. Şöyle etrafta da zaten kuş sesleri e, duyuluyor. Oksijeni bol köylerden bir tanesindeyiz. Rakımı yüksektir. Şöyle biz kendi arazimize doğru devam ediyoruz. Ağaçları görüyorsunuz etrafta. Ve arazimize gidiyoruz.
Başladık.
Evet değerli takipçilerim, sekiz dönüm sekiz yüz metrekareden oluşan arazimizin giriş kısmını sizler yol güzergahını paylaştım. Komşularımızı gösterdim. Şöyle bir göstereyim tekrardan şu açıdan. Ee, şöyle bir havuz yapmışlar. Su zaten kendi kendine doluyor. Hatta su borusu doludur. Onu da göstereyim. Evet, bizim dereye sınır.
Arazimizi e, sizler için paylaşacağım. Suyumuz yaz kış akıyor. Haziran ayımızın sonlarındayız. Dağlardan gelen o soğuk tatlı su, kaynak suyu bu şekilde buradan devam ediyor. Böyle akıyor. Orman yolundan geldik. Yolda hiçbir problem yok. Aracınız birazcık yüksekse kendi arazinize kadar yine bu dereden geçelim. Şöyle bir adım atıyoruz, geçiyoruz ve devam edelim. Bizim yerimiz hemen şurası. Haydi bakalım beraberce. Evet. Şöyle saklı cennetlerden bir tanesi diyebileceğimiz bir yere geldik. Çok güzel. Ormanların içerisinde çok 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 tatlı bir meyili olan sekiz dönüm sekiz yüz metrekareden oluşan bizim arazimiz bu şekildedir. Şöyle içini birazcık gezelim. Ee, suyun bol olduğu bir yer. Her yerde gerçekten birbirinden farklı bitkiler de yetişiyor. Bizim arazimizin girişinde şöyle büyük bir devasa ceviz ağacımız var. Hatta yanında bir tane ceviz ağacımız var. Hemen sınırdadır. Devamında meşe ağaçları var. Şurada kestane ağacımız var. Kocaman bir kestane ağacı var bizim arazimizin içerisinde. Bunlar su otları değerli takipçilerim. Su çoktur burada. Zaten belli, derenin hemen üst kısmı burası. Devam edelim. Evet, şöyle bir meyve ağacımız var. Dere hemen alt kısımda. Ormanın eteklerindeyiz. Bizim arazimiz böyle devam ediyor. Kocaman bir kestane ağacı. Özellikle Alacaoluk ve Beyoluk'ta kestane ağaçları meşhurdur. Arıcılık yapmayı düşünüyorsanız, bungalov ev yapmak istiyorsanız, dere kenarında bir arazim olsun diyorsanız burada topraklar verimlidir. Ceviz yetişiyor, kestane yetişir, badem yetişir, hayvancılık yapılır, meyvecilik yapılır. Şöyle devam edelim biraz daha çünkü bizim arazimiz böyle devam ediyor. Zaten drone görüntülerinde de paylaşacağım. Sınırlarda ceviz ağaçlarımız var arazimizin. Şunlar su otları. Hep suyun ne kadar bol olduğunu gösteren bir yerdeyiz zaten. Kenarlarında bizim arazimizin mal sahibi özellikle onu belirtti. Ee, herhalde yirmi taneden fazla ceviz ağacı vardır. Sınırlar boyunca çünkü devam ediyor ceviz ağaçlarımız. Şu, şu şekilde. Tabi burada çok bakım yapılmamış. Bir kepçe düzeltmesiyle içeride yine bir ceviz ağacımız daha var. Kenarlarda var. Şöyle biraz daha devam edelim.
Evet, mis gibi havası var. Oksijeni bol. sekiz dönüm sekiz yüz metrekareden oluşan, böyle tek tapudan oluşan, mal sahibi tek kişidir. Şöyle bir arazimiz satılıktır. Daha önce zaten genelde buğday ekilen bir bölümdeyiz. Birçok meyve ağacının dışında en çok ceviz ağaçlarımız var. Zaten dere kısmı şu ağaçların, devasa ağaçların büyüklüğünden belli. Sona kadar devam ediyor. Şuradaki büyük çınara kadar. Evet, ormanın eteklerinde mis gibi havası olan, oksijeni bol olan, kestane ağaçları olan, etrafta cevizleri olan dere kenarında bir arazimizi tanıttık. Asfalt boyunu gösterdik özellikle sizlere. Ve aynı zamanda da e, yine bir komşunuz var, konteyner yapmış, suya da öyle bir çözüm bulmuş, havuz sistemi yapmış görüyorsunuz. Dereden hemen geçtik. Yolda hiçbir problem yok. Yaz kış gelebilirsiniz buraya. Ormanın eteklerindeyiz. Oksijeni bol bir yerdeyiz. Drone görüntülerimizi de paylaşacağım sizlere. Fiyatımız açıklama kısmında. Mal sahibimizle alıcımızı buluşturuyoruz her daim olduğu gibi. Ee, bu arada alana, satana hayırlı uğurlu olsun. Fiyatı açıklama kısmında paylaşıyor olacağım sizlerle. Ee, kanalımıza abone olmayı, bizleri takip etmeyi lütfen unutmayınız. Telefon numaramı zaten paylaşıyorum. sıfır beş yüz elli dört üç yüz yetmiş yedi otuz iki otuz üç telefon numaram. Ee, yine beni arayabilirsiniz. Gerekli bilgiyi sizlere aktaracağım. Ee, görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.